Bir şeyin ters gitme olasılığı varsa, mutlaka ters gidecektir. İşte Murphy yasasının özeti bu kadar basit ve acımasız. Bu yasa, hayatın beklenmedik sürprizlerle dolu olduğunu ve her zaman hazırlıklı olmamız gerektiğini hatırlatır. Düşünsene, tam otobüse yetişecekken kırmızı ışığa yakalanıyorsun, en önemli sunumun tam ortasında bilgisayarın çöküyor ya da en sevdiğin gömleği giyecekken üzerine kahve dökülüyor. İşte tüm bunlar Murphy yasasının iş başında olduğunu gösteriyor. Ama merak etme, yalnız değilsin. Bu yasa, hayatın kaçınılmaz bir gerçeği. Önemli olan, hazırlıklı olmak ve her zaman bir B planı yapmaktır. Unutma, Murphy'ye rağmen gülümsemeye devam et. Bu konuda sizin fikirleriniz neler yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve bizi takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.